Düzce Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğümüz sosyal market olarak hem depremzede vatandaşlarımıza hem de Düzce'deki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yardımları aralıksız olarak ulaştırmaya devam ediyor. Bulunduğumuz alandaki malzemeler Düzce Belediyesi çalışanları tarafından ayrıştırılarak gıda odası, giyim odası ve hijyen odası olarak ayrılarak hem AFAD'a kayıt yaptıran depremzede vatandaşlarımıza hem de Düzce'deki ihtiyaç sahiplerine yardımları hızlı bir şekilde ulaştırılıyor. Bugün bizler de burada bu yardımlar nasıl koordineyle sahiplerine ulaşıyor sizler için görüntüledik.
Depremin ilk günden itibaren duyarlı Düzceli vatandaşlarımız çok büyük oranda yardımda bulundular biliyorsunuz. Bunların büyük kısmı düne kadar sürekli deprem bölgesine intikal ettirildi, oraya gönderildi. Fakat birkaç gündür oradaki depremzede vatandaşlarımızın barınma ihtiyaçlarını sağlamak için AFAD Koordinatörlüğü'nde Düzce Belediyesi ile birlikte burada onların barınma sorunları çözülüyor biliyorsunuz. Buradaki vatandaşlarımıza, depremzede vatandaşlarımıza da barınma, yiyecek, içecek, yakacak ihtiyaçlarını karşılamak için sosyal marketler oluşturuldu. Bizim de belediyemize bağlı Sosyal İşler Müdürlüğümüzde oluşan bu sosyal markette biz ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarına göre burada bütün malzemeler, yiyecekler, giyecekler hepsi tasnif edilerek koliler halinde barınması sağlanan vatandaşlarımıza teker teker intikal ettirilip gönderiliyor. Bu şekilde bir sıkıntısı yaşamıyoruz. Bu çok güzel bir uygulama oldu. Ayrıca bizim Düzce Belediyesi'nde farklı noktalarda toplanıyordu. Burası bir market. Bu markette artık ihtiyacı olan herkes bize telefonlarla bildiriliyor. O şekilde evlere ihtiyaçlarına göre malzemeleri gönderiyoruz.
Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü olarak depremin ilk anından itibaren gerekli yardımlarla ilgili harekete geçtik. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü olarak AFAD koordinasyonunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Müdürlüğümüzde bir sosyal market oluşturduk. Düzce'ye gelen depremzedelerin ihtiyaçlarını karşılamak için gıdaların, hijyen paketlerinin ve giyimin olduğu mağazalarımız şu anda hazırlıyoruz mevcut. Bize gelen talepleri buradaki depremzedeler tarafından bize gelen talepleri buradaki sosyal marketimizden hazırlayıp evlerine kadar ulaştırıyoruz. Buraya getirerek onların üzülmelerini, yorulmalarını istemiyoruz. İhtiyaçlarını telefonla alıp kendilerine ulaştırıyoruz. 400 civarında depremzedeye de ihtiyaçlarını ulaştırdık.